Dostlar selam, Umut Şimşek ben.
Herkese merhabalar. Görkem Gömeç ben de.
Adam Akıllı'ya hoş geldiniz. Corona Günlükleri 5. Tüm hızla devam ediyor.
5. Aynen.
6, 7, 8'de görecek gibi gözüküyoruz.
Özledik.
Birbirimize yan yana olmayı özledik Görkem aynen. Ama uzun süre boyunca da olamayacağız gibi geliyor bu gidişle.
Vallahi aynen. Evet yani hani normalleştik gibi bir kavram dönüyor ama çok da normalleşmedik gibi <laughs> bence. Hani bizim normalimiz bu oldu en azından şimdilik.
Yani yeni normal diyorlar ya zaten. Yeni normal bu oldu aslında.
Ha, aynen evet. <laughs> Evet.
Ve uzaktan konuşmalar devam edecek. Sinemalar büyük olasılıkla uzun süre boyunca eski kapasitesine zaten ulaşamayacak.
Uu, evet.
Koltuklarda sürekli aralıklı olarak işte bir kişi oturuyorsa yanı boş kalacak şekilde belki faaliyete geçecekler. Ama o da illaki film piyasasını etkileyecek. Çünkü sinema salonları eskisi kadar bilet satamayacaklar. Fiyatları yükseltmek durumunda kalacaklar.
Tabii.
Talep azalacak. Netflix gibi dijital platformlar büyüyecek vesaire vesaire. Çok farklı yerlere gidiyor dünya şu anda.
<laughs> Aynen, aynen öyle. Yani oralarda şey ayrı bir satsalar bile ben hala şey korkusu var. Hani kapalı hava dönüşümü oluyor orada.
Hı.
Hani dışarıdan ne kadar temiz hava geliyor o soru işareti.
Hem o abi hem de yani restoranlarda bile baktığında kapasite düşümü çok net yaşandı. %50 kapasiteyle çoğu açılış yaptı.
Tabii tabii.
Bu dönemde ayakta kalabilenler kim olacak? Kira zaten bambaşka bir dert. 3 ay boyunca sen çalışamamışsın. Şimdi sıfırdan tekrardan başlıyorsun. Pek çok tüketim alışkanlığımız illaki değişecek. 2020 enteresan bir sene oldu.
Aynen.
Yani 2021'de neler göreceğiz? Allah bilir ama her şey değişiyor net bir şekilde.
Aynen. Bakalım. En kısa sürede yan yana olmayı dileyerekten. <laughs> Sanki program bitiriyor gibi oldu.
Evet. <laughs>
<laughs> Programı yeni başlıyoruz aslında falan.
Bu şey var ya, biohazard kıyafetleri var ya, kimyasal tehdit olduğu zaman üzerlerine giyerler vesaire. Büyük olasılıkla öyle yan yana program yapacağız ileride.
Aynen aynen. Aynen aynen. Şu Fallout'taki bizim o bodysuit tarzında şeyler falan giyebiliriz böyle power armor'larla beraber.
<laughs> Farklı farklı koruma yöntemleri bilmiyorum ya. Göreceğiz.
Aynen.
Neyse moralleri bozmayalım biz. Kendi gündemimize takılalım. Witcher 3 ile başlıyorum. En sevdiğimiz oyun serisi.
Aha.
Onunla ilgili çok güzel bir haber geldi. Steam'de 50 milyon satışa ulaşmış abi.
Abi 50 milyon. Yani efsane bir rakam.
Muazzam. Evet. Yani Türkiye nüfusunun %60'ı falan yapıyor. Düşün.
<laughs> Aynen.
O civarda insan oynamış. Bu rakamın en büyük artı sebeplerinden bir tanesi tabii ki Netflix'teki Witcher dizisi. Henry Cavill'ın oynadığı.
Evet.
Dizi itibariyle %500 artış olmuş izleme oranlarında.
Of, çok fazla.
Oynama oranlarında pardon.
Hı hı. Yani şey zaten en başlarda böyle yavaş yavaş bir artış göstermişti diziden sonra.
Hı hı.
Hani demek ki bu dönemle böyle beraber iyice böyle bir artış gösterip 50 milyon gibi bir rakama ulaşmış yani.
Ya burada da aslında şeyi görüyoruz. Belli bir fikri mülk varsa kaliteli, onu ne kadar farklı mecralarla sağdan soldan beslersen simbiyotik bir şekilde büyüyor aslında tüketim oranı. Yani en başta kitap vardı.
Tabii tabii.
Kitaptan oyun doğdu. Oyundan dizi doğdu. Dizi oyunu besledi. Oyun kitabı besledi gibi böyle bir sarmal var.
Aynen.
Ve büyük olasılıkla bu mitoz bölünmeye uğrayıp ileride işte filmi de çıkacak. Farklı farklı tüketim mecraları da çıkacak. Çok güzel bir Witcher açısından umut verici. Müthiş bir haber.
Evet.
CD Projekt Red de bu arada Avrupa'nın en büyük oyun firması noktasına gelmiş bu son satışlardan sonra hacim olarak.
Oo, bayağı o noktaya geldi yani.
Evet.
Aa, çok iyi ya.
Ki CD Projekt bence çok oyuncu dostu bir firma. O bağlamda da büyümeleri benim hoşuma gidiyor.
Evet.
Adamlarda bir kere free DLC diye bir şey var abi. Hiçbir oyun firmasında olmayan. Adamlar bedava içerik sürekli üretip oyuncularıyla paylaşıyorlar. Umarım böyle büyümeye devam ederler. Biz de yeni oyunları Cyberpunk'ı da keyifle oynarız.
Aynen. Bir de diyecektim, bir de o gelecek şimdi. Cyberpunk da gelecek. Yani önceki ön satışları bayağı yüksekmiş duyduğuma göre.
Evet.
Yani artık CD Projekt'i böyle bir lider olarak görürüz herhalde.
Avrupa'da zaten lider. Bakalım dünya liderliğine koşar.
Aynen.
EA'yi devirmesi biraz zor ama olsun.
<laughs> Aynen.
Şu an için iyi bir yerde. Cyberpunk'tan da zaten geçen videoda bahsetmiştik zannedersem. Pre-order. Ön satış fiyatı 249 TL. Hiç fena bir fiyat değil.
Evet, evet, PC için.
Şu anda konsolda PC için evet. Yani konsolda şu anda o fiyata oyun bulamıyorsunuz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Evet.
Aklınızda olsun. Döviz kuru oynamadan önce bence edinebilirsiniz. Şimdi Witcher'dan konu açılmışken Witcher'la devam edeyim o zaman. Eski bir oyun bu. 2 senelik bir oyun. Witcher Tales Thronebreaker. Belki duymuşsunuzdur, belki duymamışsınızdır.
Ha, evet.
Bu kanal açılmadan önce çıkmıştı oyun. O yüzden inceleme şansımız olmamıştı. Ama hazır yeri gelmişken inceleyelim. Neden inceleyelim? Şundan dolayı senin de tavsiyene uyarak ben Last of Us 2'yi ön siparişe verdim şu anda. Pre-order ettim.
Süper.
Geleceği tarihi bekliyorum. 17 Haziran zannedersem. Büyük olasılıkla geldiğinde bir 4 gün falan eve kapanacağım.
Aynen.
100 GB gibi bir boyuttan bahsediliyor. Benim PlayStation 4'ümde öyle bir boyut yok şu anda. Pro kullanmıyorum ben. Eski 500 GB versiyonunu kullanıyorum. Ve içi tıka basa doluydu.
Evet.
Ve 2 sene, 3 sene boyunca oynamadığım oyunlar vardı. Yani bir yere kadar getirmişim. Ondan sonra unutmuşum, gitmişim. Ve sonra kalmış. Şimdi Last of Us 2'ye de yer açmak için dedim ki ya şu eski oyunlara bir bakayım da bitireceğimi bitireyim, bitirmeyeceğimi de sileyim hiç yoktan. Biraz başladım abi, şimdi hazırda evdeyiz. A Plague Tale Innocence'ı bitirdim.
Hı hı.
Şimdi de sıra bu Witcher Tales Thronebreaker'a geldi. Onun da sonuna geldim.
Abi neden ara vermişim anlamadım. Çok güzel oyunmuş yani. Herhalde o günlük koşturma ya da oyuna çok kolay alışıyordun ya o dönemde.
<chuckles> Evet.
Sürekli yeni bir şey çıkıyordu.
Evet.
Bir tanesinden sıkılıp hemen diğerine gidiyordun. O sırada geçmiştekini unutuyordun. Geri dönmek ve tekrar oynamak iyi geldi. Oyunun zaten sonuna kadar gelmişim meğersem. Bir 8 saat falan kalmış. Şimdi 8 saat kısmının sonuna geldim. Bitirmek üzereyim. İki boyutlu izometrik bir oyun.
Evet.
Baş karakterimiz Geralt değil. Ama Geralt of Rivia'daki o takı var ya, Rivia'lı Geralt.
Hı hı.
O takının nereden geldiğini öğrendiğimiz bir oyun.
Evet.
Çünkü Rivia Kraliçesi Meve'i oynuyoruz oyunda. Nilfgaard girmiş kıtaya, dünyayı ele geçirmeye başlamış.
Aha.
Rivia ilk defansı yapmış ve Rivia'lı kraliçe olan Meve baş kaldırıyor Nilfgaard'a. Ordusunu toplayıp Nilfgaard'a saldırıyor. Onun üzerine bir hikaye. Ve karşımıza Geralt gibi karakterler de çıkıyor. O bağlamda güzel.
Anladım.
İki de izometrik olmasıyla beraber ama bir savaşa girdiğin zaman tamamen Gwent üzerinden oynuyorsun oyunu. Kart oyunu gibi. O da çok tatlı bir dokunuş olmuş.
Evet.
Magic tarzı oyunları, kart oyunlarını sevenler için bulunmaz nimet. Text çok var. İngilizcenizin iyi olması lazım. Ama onun dışında gözü kapalı tavsiye edebilirim.
Hı. Evet, biraz tepki gelmişti hani bu yeni oynanış tarzından sonra Witcher gibi böyle grafikleriyle çok sevdiğimiz bir oyunu bir anda iki boyutlu izometriye, ondan sonra kart oyununa indirince, ama oynanış ve hikaye birlikte gidiyor gibi.
Hı.
Hani hikaye birazcık daha dediğin gibi text üzerinden gittiği için aslında o tarz bir oynanışta onu destekliyormuş gibi.
Evet.
Ben de bir herhalde bir yarım saat 45 dakika oynamıştım. Benim de öyle oldu. Niyeyse unuttuğumuz oyunlardan bir tanesi belki o dönemde dediğin gibi çok fazla oyun vardı. <chuckles> Hani ona döndük.
Büyük olasılıkla.
Aynen. Ama şey beğenmeni sevindim. Ben de bir göz atarım olmadı. Rivia şeyi soracaktım ben. Witcher 1'den önceki dönem miydi? Witcher 1'de o olay oluyor muydu? Yanlış mı?
Witcher 1'de oluyor.
Oluyor değil mi?
Hatta Witcher 2'de falan da çok muhabbeti geçiyor aslında bu Meve'in.
Aynen. Aha, hı.
İşte Rivia, The Meve bir defans yaptı ama başarılı oldu mu olmadı mı neyse oynayıp görürsünüz.
Aynen. <chuckles>
Zaten tarihi bayağı bir derin olduğu için Witcher'ın kafalar karışıyor normal. Ama tavsiye ederim.
Evet. Evet aslında böyle tutulmasının, pardon abi böldüm sesini.
Oradan
Böyle tutulmasının birbirini desteklemesinin de bu Witcher'ın birbirini desteklemesi, hikayenin desteklemesini bahsediyoruz ya.
yok hesap.
Kitap, filmi, oyunu destekliyor.
Hı-hı.
Aslında bu yüzden yani o kadar derin bir hikaye var ki aslında birbirini destekleyecek yeni şeyler çıkarabiliyor.
Abi dünyası çok büyük aynen ya.
Evet.
Yani Game of Thrones çapında belki daha da büyük bir dünyası var.
Evet.
Sadece o kadar popüler değildi. Oyun sayesinde popüler oldu. Daha çok malzeme çıkar. Arka plandaki hikaye sağlam.
Evet.
Oradan Türkiye'den gelen güzel bir habere zıplıyorum. Peak Games 1.8 milyar dolara Zynga Games'e, Amerikalı bir firmaya satıldı.
Ha, evet. Aynen.
Pegasus diye tabir ediyorlar herhalde bu tür projeleri. Multimilyarlık projeler, yurt dışı satımları. Türkiye'den çıkan da ilk Pegasus zannedersem.
Evet. Unicorn'du herhalde.
Unicorn ya.
Pegasus muydu?
Kanatlı at.
Akrabalar, akrabalar zaten.
Aklıma Pegasus geldi, evet.
<laughs> Aynen.
Akraba, Unicorn doğru. Unicorn diye tabir ediyorlar. Çok sevindirici bir haber oldu benim için.
Evet. Yani şey benim açıkçası benim ilkokuldan bir arkadaşım çalışıyor orada. <laughs> Böyle proje geliştiricisi olarak. Ben de onu takip ediyorum böyle uzaktan. Hani cidden böyle bahsettikleri o çalışma ortamı olsun, çıkardıkları oyunların kendi çapında eğlenmeleri olsun. Gerçekten çok değişik şey bir ortam var orada. Yeni kültürel bir ortam da var aynı zamanda. Zaten Zynga'nın alma sebeplerinden bir tanesi o demişti.
Hı.
Hem oyunların kalitesini hem de çalışma ortamını çok beğendiğimiz için şirketi içimize absorbe ediyoruz. Absorbe ediyoruz biraz ters oldu ama alıyoruz dedi yani.
Aha.
Gerçekten de öyle bir ortam var gibi. Ama hani o geliştirdikleri oyunlar bizim çok oynamadığımız oyunlar gibi daha çok. Böyle daha evet.
Evet ama ben de tam olarak bu konuya parmak basacaktım da pozitif tarafından gireyim dedim ilk önce.
<laughs> Aynen.
Baktığında oyunlar gayet casual, hatta ultra casual diye tabir edebileceğimiz mobil özelinde oynanan oyunlar.
Hı hı.
Hikaye odaklı değil. Senin benim gibi adamları çok saran oyunlar değil. Doğru. Ama günün sonunda oyun sektörünün ne kadar büyük başarılara gebe olduğunu Türkiye'de duyuracak bir satış oldu bu. Bu sayede neden devlet ileride Türkiye'den çıkacak fikri mülklere, oyun projelerine kredi vermesin, teşvik kredisi vermesin ve desteklemesin. O bağlamda beni heyecanlandırdı.
Aynen, aynen kesinlikle. Yani hani dediğin gibi gerçekten böyle bir yatırım yapılması lazım. Uzun senelerde konuşulan bir şey. Level dergisinde falan okudum bile hatırlıyorum bu konuyu.
Hı.
Yani hani o zamandan beridir oyun sektörünün desteklenmesi, bu yazılımcıların, grafik tasarımcıların aslında sadece bir oyun olarak bakmamak gerekiyor buna. Hani bu tamamıyla birkaç sektörü beraber geliştirecek bir yatırım aslında bu.
Evet.
O yüzden gerçekten de yapılması gereken bir şey.
Hı hı. Bir de 1.8 milyar doların yarısı aslında satın alırken verdikleri paraymış. Yarısını da hisse olarak vermişler. Yani aslında Peak Games Zynga'ya da ortak olduğu gibi bir durum söz konusu. Bu da ayrıca mutluluk verici.
Tabii kesinlikle.
O zaman Peak Games'ten bahsettik grubumuzdan.
Güzel haberler.
Umarım daha da güzel haberler veririz Türk oyun sektörüyle ilgili.
Aynen.
Gelelim abi karın ağrımız PlayStation'a. PlayStation 5.
Aynen abi. Dert, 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 dert yani hani <laughs> bir türlü bir şey olamadı.
Abi büyük bir heyecanla bekliyoruz ama bir türlü reveal gelmiyor ya.
Yani evet. Yani hani bu sefer de işte durumları bahane ederekten erteledi herhalde. Bu Covid sebebi.
Şimdi bahane mi, samimi mi? O konuda bir yorum yapamayacağım. Belki de gerçekten samimidir ama bu işin bu kadar uzuyor olması biraz can sıkıyor. Bir de bir hafta önceden duyurduğun eventi bir hafta sonra iptal etmen, yani Amerika'da zaten o olaylar çoktan eskale olmuştu aslında. İlla başka bir şehre sıçraması mı gerekiyordu senin iptal etmen için? Bahsettiğimiz mevzu bu arada bilmeyenler için özetleyelim.
Evet.
4 Haziran'da PlayStation 5'in yeni oyunları açıklanacaktı. Onlara dair gameplay videoları vesaire izleyecektik.
Hı hı.
Next Generation Gameplay videolarıyla karşınızdayız diye bir duyuru yapmıştı. Aynı Xbox'ın Xbox Inside Event'inden önce yaptığı gibi. Umarım bu sefer tilt olmaz diyorduk.
Evet.
Ama tam haftanın başında, pazartesi günü yanlış hatırlamıyorsam bir duyuru yaptılar. Dediler ki şu anda oyunları kutlamamız gereken bir dönemden geçmiyoruz. Sesini bizden daha çok duyurması gereken kitleler var. Sokaklarda protesto ediyorlar. Onların sesinin duyulması açısından biz bu eventi erteliyoruz dedi.
Ya haksız değiller şimdi. Hani orada bir şey demek de lazım yani de.
Hı hı.
Ama bilmiyorum. Yani PlayStation'ın bu kadar arka arkaya iptal etmesinin sebebi hala da konsolu görmememiz, oyunların sadece böyle 5 dakikasını falan görüp önceden çekilmiş <laughs> video mu değil mi falan şey komplo teorileri falan dönmeye başladı yavaş yavaş arka tarafta yani.
Hmm.
Hani bu onun için iyi değil. Hani bundan sonraki çıkacak ürün için şey olacak, sorunlu olacak dönem.
Bir de şöyle bir haber daha okudum. PlayStation 5'in Amerika'daki çıkış tarihi de 2021'e ertelenmiş.
Bayağı şey.
Ortalık çok karıştı ya. Amerika'daki protestoları belki takip ediyorsunuzdur.
Evet.
Siyahi bir vatandaşın bir polis tarafından şiddete maruz kalması ve öldürülmesi sonucunda büyük bir sosyal patlama oldu ve şehirden şehire yayılan bir isyan dalgası başladı.
Çok fena.
Özellikle şimdiki yönetime karşı, Trump'a karşı. Seçimler de zaten 2021'in başında yanlış hatırlamıyorsam değil mi?
Yo, bu Kasım ayında.
Kasım ayının sonunda.
Kasım ayında. Aynen.
Bu mevzunun da ta o zamana kadar böyle aralıklı olarak devam edeceği de söyleniyor hatta. Seçimleri de etkileyeceği söyleniyor. Buna istinaden Sony'de büyük olasılıkla şöyle bir strateji geliştirdi. Dedi ki ya Amerika pazarına ben sağlam bir şekilde giremezsem çıkış yapmanın hiçbir anlamı yok. En iyisi bir ortalığın yatışmasını bekleyeyim diyerek 2021'e erteledi. Avrupa ile ilgili bir açıklama yapmamışlar ama Avrupa'da 2020'de çıkması sonrasında Amerika'da 2021'e çıkması bana çok olası gelmiyor. Sony'nin en büyük pazarlarından bir tanesi Amerika çünkü.
Zannetmiyorum bence de.
Topyekün bir erteleme olur mu onu bile konuşmak lazım.
Yani dediğin gibi evet, yani pazarın en büyük kısmını geç çıkartıp öncesinde Avrupa'ya özel bir şey çıkarmak çok yapacaklarını zannetmiyorum yani. Yani çünkü çok büyük bir yatırım geldi. Bence projede düşündüklerinden çok daha uzadı. Bir gelir ihtiyacı doğmuş gibi geliyor bana.
Hı hı.
O yüzden dediğin gibi bence toplu bekleyip satışı bekleyecekler bence.
Evet. Benzer bir şeyi Naughty Dog da yapmıştı hatırlarsan da. Last of Us'ı çıkartmayacağız şu etapta. Korona salgının bitmesini bekliyoruz.
Evet.
Çünkü bizim satışlarımızın büyük bir kısmı aynı zamanda case satışları, yani kutulu satış demişlerdi.
Hı hı.
Ama ondan sonra baktılar mevzu bitecek gibi değil. Seve seve 17 Haziran'da çıkartmaya karar verdiler dijital platformdan. Ama PlayStation 5'in tabii böyle bir şansı yok. Çünkü dijital olarak konsolu piyasaya süremezsin. İlla o makineyi satman lazım.
<laughs> Aynen tabii.
O da bilmiyorum bu koşullarda nasıl olacak.
Aynen.
Göreceğiz. Bekleyip.
Bakalım. Aynen.
Abi oyunsuzluktan kırıldığımı daha demin anlamışsınızdır zaten. Yani eski oyunlara döndüm dediğim gibi. Ama bu dönemde yeni çıkan ne oynadın diye sorarsam sıra tabanlı stratejiyi biraz aşeriyorum bu ara. XCOM tarzı oyunlar. Hadi dedim bu Gears Tactics çıkmış, bir şans vereyim. Gears of War serisini sevenleriniz eminim vardır izleyiciler arasında. Onun third person olmayanı tamamen sıra tabanlı strateji. Yukarıdan kontrol ettiğiniz bir oyun. 3 akt var. Birinci aktı bitirdim, ikinci aktın başında bıraktım ve sildim oyunu. Sebebi de şu, oyun güzel başlıyor, dinamikler başta iyi, keyifli ama saçma sapan bir yan görev zorunluluğu koymuşlar oyuna. Ana görevde ilerlemek istiyorsan 2 tane yan görev yap. Ama bak 3 tane seçenek sunduk. İstediğin 2 tanesini seçebilirsin diye bir de şımarıklıkları var.
Evet, çıksın.
Allah razı olsun. Çok teşekkürler.
Ha.
Ve yan görevlerin hepsi de böyle kendini tekrar eden saçma sapan görevler. Öyle olunca baktım, ya dedim bu adamlar aslında bu oyunu bir akt olarak düzenlemişler büyük olasılıkla. 3 akta yayalım diye saçma sapan araya böyle uzatmayan görevleri koymuşlar. Bütçe yetmemiş. O yüzden sildim attım. YouTube'dan kalan hikayeyi, YouTube videoları var ya, Cinematic Movies, Walkthrough diye yazarsan çıkıyor.
Ha.
20 dakikada bitirdim zaten hikayeyi YouTube'dan izleyip. Tamam benim için bitti yani, geçmiş olsun.
<laughs> Yani gene
Bir şans verebilirsiniz ama bence para vermeyin.
bu yan görev şeyini bir türlü çözemedik ya. Yani olayını ve hani çözülecek gibi de benzemiyor.
Hı hı.
Bilmiyorum. Yani hani zorunlu hale illa getirmek lazım mıydı acaba diye sormak lazım. Ya bu kadar zorunlu yapmaya gerek var mı ya yan görevleri?
Abi bir de XCOM'da da yan görevler vardı da bu kadar böyle sırıtmıyordu, anladın mı?
Hmm.
Ya çeşitlilik vardı az çok. Bir de orada vertikalite de vardı. Yani oyun içerisinde açtığın yeni ekipmanlarla çatıya zipline atıp Batman gibi o bir anda çatının üzerine tırmanıp oradan sniper'la aşağıdaki adamları falan indirecek adamlar yaratabiliyordun.
Hı hı. Hı hı.
Askerlerini o şekilde geliştirebiliyordun. Gears Tactics'te öyle bir vertikalite de yok. Tamamen düz yerde devam ediyor yani.
Yani ha.
Merdiven falan tırmanıyorsun da XCOM'daki kadar kıvrak değil adamların.
Yani oyunu kendisini geliştirecek bir şeyi de yok yani o yan görevlerin diyorsun.
Yok. Aynen. Neyle başlarsan öyle devam ediyor çoğunlukla.
Vallahi. Evet, o da problem yani. Hani aslında ben bu yan görevleri yapıyorsam bir şey için yapmam lazım diye düşünmen lazım. Hani
Abi yeni ekipman açılıyor da yeni ekipmanın tek özelliği ne biliyor musun? Artı %5 damage veriyor. Artı %7 critical hit veriyor falan. Yani bu değil benim arzu ettiğim şey.
hmm.
XCOM'daki o çeşitlilik güzeldi o bağlamda. Yeni oyuncaklar açmak. Onu becerememişler. Gears Tactics'i geçtim. Son olarak abi oynadığım oyun Vampire the Masquerade evrenini severseniz, eskiden Bloodlines oynadıysanız, Redemption oynadıysanız o açlığınızı giderebilecek yarı oyunumsu, yarı kitabımsı bir yapım. Coteries of New York. Bu aslında bir dijital kitap. Digital novel dedikleri.
Hmm.
Steam üzerinden indirebiliyorsunuz. Cüzi de bir rakam. 18 lira yanlış hatırlamıyorsam. Aynı bir kitap okur gibi okuyorsunuz. Ama seslendirme var. Arka planda görseller var. Ve interaktif bir kitap bu aynı zamanda. Hikayenin kırılma noktalarına geldiği zaman size soruyor. Bunu mu yapmak istersin? Şunu mu yapmak istersin?
Hmm.
O noktada sizin kararınıza göre hikaye bir şekilde ilerliyor ve çeşitleniyor.
Hikayeni seç şeyleri yani bu yeni yeni modelle beraber yavaş yavaş gelmeye başlayan. Güzel, ilginç. Ben onu şey, ben dijital kitap olduğunu okumuştum da o şey hikayeni seç olduğunu duymamıştım açıkçası.
Geçmişe dönüş oldu benim için de.
Hani böyle seslendirmeleri falan çok öne çıkarmışlardı. Belki de o gözümden kaçmış herhalde. <laughs> Olabilir.
Bir şans verebilirsin ya. Gayet güzeldi. 8 saatte falan bitiyor. Keyifli. İlkokula döndüm biraz da.
Evet.
İlkokuldaki maceranı kendin seç kitapları vardı ya. İşte bir yere girdin.
Hı hı.
Dinozorun yumurtasını almak istiyorsan 39. sayfayı aç diye. Böyle çevirdin, açardın, oradan okumaya devam ederdin.
Aynen.
Bu da işte onun dijital versiyonu gibi olmuş. Tatlıydı.
Evet, ben de çok severim ya. Bizim dönemimiz belki onu cidden şey yapabilir böyle, özümseyebilir böyle bir kavramı.
Hı. Benden bu kadar. Neler izledik kısmını tamamen sana bırakıyorum. Çünkü ben çok bir şey izleyemedim bu hafta.
Aynen, ben de birazcık yoğun geçtiği için bu hafta çok fazla şey yapmadım ama yeni başlayan seriler falan var. Onlara baktım ben. Amazon'a bir göz attım bu aralar. Şey The Purge serisini izledim biraz. Son başkanlık seçimine kadar <laughs> geldim. Hani konsept böyle şey geldi ilk önce. Hani ya dedim bu çok saçma sapan herhalde, gore bir film. Hani böyle kanlı bir film herhalde. Ondan sonra şey arkadaki şey hikayesi ilginç geldi. Böyle post apokaliptik bir evren var ya.
Hı.
Hani yeniden kurulmuş Amerika, yeni böyle kurucu baba <laughs> kurucu babalar <laughs> kurucu şey babalarımız falan diye şey böyle onlar var işte.
<laughs>
Hani onlara yönelik bir böyle bir tasarım olunca dikkatimi çekti. Birazcık daha izleyeyim dedim. Ama yok, o kadar derinlemesine <laughs> girmiyor o konulara. Herhalde dizide giriyormuş.
Evet.
Amazon'da dizisi vardı Purge'un.
Dizisi de mi varmış? Ha.
Aynen Amazon ben de aynı tepki verdim. Dizide mi varmış? Dedikten sonra filmleri izledim yani. <laughs> İşte bakalım ilginç bir şey olabilir. Bence şey arkadaki konsept hala ilginç geliyor bana ama bir şey çıkar mı? Çıkmaz gibi geliyor. Bir bakalım, izleyenler varsa belki altta yorum yapabilirler. Çok spoiler edecek bir durum yok herhalde diye düşünüyorum.
Ben tek birinci filmi izlemiştim abi. Çok beğenmemiştim.
Hı hı.
Devamını hiç izlemedim. Diziyi miziyi de senden duyuyorum ilk defa. Ama Amerika'da aşırı popüler bir seri olduğunu biliyorum. Amerikalılar çok seviyor nedense Purge'ı.
Evet. Evet. Bilmiyorum. Niye seviyorlar acaba? <laughs> O kadar sevmesinler umarım.
<laughs>
Hani hele bu dönemde falan. Hani korkutucu gelebilir yani. <laughs> Ya
İçlerindeki psikopat çıkıyordu belki.
evet yani şey yeniden kurulan bir Amerika kültürü hani ilginç geldiği için oluyor olabilir yani. Çünkü herkesin aklında bir şey var öyle.
Hı hı.
Amazon serilerine devam ettim ben. Bizim çok sevdiğimiz bir yapımcı var, Greg Daniels diye. Onun bir dizisi gelmiş, Upload diye.
Hı.
O da böyle değişik bir gelecekte geçen, post-apokaliptik demek istiyorum da nereye vardığını bilmiyoruz. Gene öyle bir şey. Bilincinizi sizin gelirinize göre internete yükleyebiliyorsunuz. O bilinciniz ondan sonra o böyle şey Sims gibi orada yaşamaya başlıyor. Sims Online gibi.
Hı hı.
Böyle bir kavramı anlatıyor ama onun üstünde bir romantik komedi hikayesi var. <laughs> Hani o yüzden biraz ilginç olmuş. Arkada böyle bir hikaye dönüyor o konuyla ilgili. Ama önünde böyle bir romantik komedi hikayesi falan var. Değişik, hani güldüğüm noktalar falan oldu böyle. O da böyle ilgimi çeken bir konsept oldu en azından. Güzel düşünülmüş, detaylı düşünülmüş ve de. Ama nereye gider bilmiyorum. Hani bakalım bir yerlere gidiyor ama <laughs> çok bir yere gidebilir mi bilmiyorum. Hani çünkü yani o hikayeyi anlatıp bir filmde bitirilebilirdi yani gibi geldi bana.
Aha.
Dizi bakalım nerelere gidecek. Birinci sezonunu bitirdim ben. Hoş da bitti aslında da hani orada da bitirseler olurmuş gibi geldi.
Ya Altered Carbon'un biraz daha romantik komedi versiyonu gibi olmuş aslında.
Aynen, biliyor musun? Aynı şeyi düşündüm aslında da.
<laughs>
Birazcık böyle şey falan var. Mesela bilgisayarda senin satış görevlin var. Onunla konuşuyorsun. İşte satış görevlin sana işte şey çıkıyor. Oradaki reklamlar falan çok komik. İşte Taco Bell'den taco almak ister misiniz falan diyen böyle <laughs> sürekli, sürekli reklam falan çıkıyor böyle şey cennettesin tırnak içinde. Ama sana aynen cidden korkunç yani.
Korkunç ya. Ölünce de rahat yok yani.
Aynen işte Orbit'in yeni naneli sakızını dener misiniz falan tarzında böyle çıkıyor bir anda karşına falan böyle.
<laughs>
<laughs>
Aman tanrım.
Hani güzel yani o konsept çok güzel olmuş.
<laughs>
Böyle bir şans verilebilir. Umarım da güzel bir yere gider aslında. Hikaye bağlanmış gibi bilmiyorum. Hikaye çok açıkta kaldı. <laughs> O yüzden böyle birazcık şey nasıl diyeyim soru işaretleri var kafamda. Ama değişik. Amazon'u biraz böyle keşfettim ben diyelim bu hafta. Ondan sonra keşfederken Parks and Recreation'a takıldım.
Hmm. Tekrar mı başladın?
<laughs> İzlemesi. Aynen biraz yeniden izledim herhalde. <laughs> Aynen.
Ha. Ben Parks and Recreation'ı bitirdim ve Amazon'u sildim abi.
Şu anda Hı.
Aynen öyle mi oldu? Benim kardeşim şey izliyor. Kardashians'ın şeyi var ya, o reality show'u. Onu izlediği için silemedim.
Ha, korkunç.
İzin vermiyor.
<laughs> Netflix'te de var yanlış bilmiyorsam.
<laughs> Ama benim için de ilginç şeyler bulduk. Orada tam tüm bölümleri yokmuş. Öyle diyor. Bilmiyorum.
Vah vah vah. Çok büyük kayıp ya.
Aynen, çok üzücü. Çok büyük kayıp.
Peki.
Netflix demişken aslında o Greg Daniels'ın, gene aynı yapımcının orada da bir dizisi çıktı. Greg Daniels aynı zamanda The Office'i de Amerika'ya getiren yapımcı.
Hı hı.
O yüzden işte Netflix The Office ama uzayda falan diyerekten Space Force diye bir diziyi tanıtmıştı. O geldi. Onu sanırım ikimiz de izledik.
Evet, izleyip beğenmeyenler dedim ben.
Ben de biraz çok böyle hayal kırıklığıyla izledim. Çünkü The Office diye tanıtınca hani böyle o şeyi bekliyorum. Dengeyi bekliyorum. Aynı yapımcı da olunca yani falan oldum. Hani bence Upload daha güzel ondan.
Doğru. Ya hiç dakika başına gülme oranı tarzında bir şey herhalde ölçüyorlardır. Özellikle komedi dizilerinde.
<laughs> Aynen.
Bunda dizi başına gülme oranı diye bir şey ölçmeleri lazım. Çünkü bölüm başına pardon. Bölüm başına herhalde bir kez falan diye güldüm o da yani. Kahkaha attım, çok nadir oldu.
Aynen. Aynen.
Güldürülen bir dizi değil.
Yani Steve Carell'ın karakteri birazcık böyle değişik olmuş. O böyle şey geldi bana. Çok böyle falan kaslı insan sesi vermeye çalışmış. O çok gitmedi yani.
Hı hı.
<laughs> Ama John Malkovich'in karakteri ilginç geldi bana. Güzel, değişik bir karakter olmuş.
Sürekli şeye bağlayacaklar diye düşünüyorum ben de henüz bağlamadı. It, Super Ego, Ego mevzusu. Aslında onların hepsi onlardan bir tanesini mi tekabül ediyor diye.
Herhalde.
Belki ikinci sezonda bağlar. Ben de sana o zaman sinema ve dizi sektöründe iki tane haber vereyim. Safdie Brothers, Uncut Gems'in yönetmenleri.
Tamam.
Sen de zaten incelemesini de yapmıştık kanalda.
Hı hı.
HBO ile anlaşmış.
Uuu.
HBO'ya yeni içerik üreteceklermiş. Güzel haber. Martin Scorsese Apple Plus'la anlaşmış. Bir film çekecekmiş. Filmin konusunun ne olduğu belli değil. Paramount yapımcısı ama Apple Plus Paramount sinemaya verdikten 2 hafta sonra yayın haklarını satın alıp aynı Netflix'teki Irishman'da olduğu gibi filmi yayınlayacakmış.
Hı hı.
İkisi de güzel haberler. Sadece şeye üzüldüm. Yani ikisi de Netflix'e sık sık çalışan yönetmenler. İşte Safdie Brothers, Uncut Gems'in Netflix'te yapmıştı.
Evet.
Keza Martin Scorsese Irishman'ı Netflix'te yapmıştı. Netflix nasıl bu iki yönetmeni elinden kaçırdı? Onu sorguladım. Ama günün sonunda komşuya gitmişler yani onlar da.
Evet, gerçekten sorgulanır bir şey.
Yine dijital platform içinde kalmışlar.
Evet abi, yani en başta da bahsettik ya, yeni bir düzene geçiyoruz işte. O düzen böyle olacak. Yani yapımcılar zaten bir nevi başlamıştı filmlerini bu şekilde yapmaya. Büyük ihtimal böyle de devam edecek yani.
Evet.
Son olarak Snowpiercer herhalde, değil mi?
Evet, Snowpiercer var bir de. Gerçi hani o daha bitmedi.
Hı hı.
Haftalık yayınlanıyor, ilginç. Niye hala çözemediğimiz bir yayınlama şekli Umut'la bizim. <laughs> Evet, aynen Netflix'te yani veya online platformları.
Netflix'e daha doğrusu yakıştıramadığımız.
Yani filmden bayağı bir farklı olmuş konsept olarak.
Hı hı.
Yani aynı arkadaki fikir var da hani böyle Monster of the Week tarzında bir kültür mü varmış? İşte haftanın canavarı vardır böyle X-Files'dan gelen bir şeydir o da.
Evet sanki.
Sanki öyle bir şey yapıyorlarmış gibi geldi. O Snowpiercer'ın kendi yapısına çok uymamış gibi geldi. O da bakalım yani daha 3.
Hı hı.
bölümde şans vereceğim ben. Çünkü çok filmi gerçekten çok sevmiştik. Hani senin de bayağı konuştuğumuz şeylerden bir tanesi olduğu için şey yapıyorum.
Evet.
Ama diziyi herhalde birazcık böyle <laughs> ayak kırıklığıyla izledik gibi.
Bitsin konuşalım detaylı.
Evet, öyle yapalım. Öyle yapalım.
O halde bu hafta bizden bu kadar. Ağzına sağlık Görkem.
Aynen. Senin de abicim.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya yeni gündemimizle karşınızda olacağız. Teşekkürler arkadaşlar.
Aynen. Herkese iyi günler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Hoşçakalın.